Hatay Valiliği tarafından hayata geçirilen ve bölgedeki afetzede çocuklara umut olan Yüreğimizdeki Işık Projesi çerçevesinde kurulan internet sitesinin tanıtımı yapıldı.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı.
Proje kapsamında internet sitesine entegre edilen 8017 çocuk ihtiyaçlarını siteye girerek hiç tanımadıkları hayırseverler tarafından hayallerinin gerçekleştirilmesinin mutluluğunu yaşayacaklar. Depremzede çocuklara umut olan Yüreğimizdeki Işık Projesi kapsamında afetzede çocukların yüzleri gülmeye devam ediyor.
Kaybı yaşanmış çocuğumuza dokunduk.
Hatay Valiliği tarafından hayata geçirilen ve Hatay Valisi Mustafa Masatlı'nın eşi Esra Masatlı koordinesinde yürütülen çalışmalarla Yüreğimizdeki Işık Projesi ile öksüz ve yetim toplam 8107 çocuğun hayatlarına dokunarak onlara yardımcı oluyor.
Tabii biz bu çalışmaları yaparken bir de Yüreğimizdeki Işık ismi altında bir de şöyle önemli bir noktadır. Biz bu projemizi artık her yanı ve yönüyle sistematik bir şekilde uygulamaya devam edip sürdürülebilir bir yardım anlayışını bu projenin içerisine dahil etmek istedik. Onun için de Yüreğimizdeki Işık web tasarımını bugün buradaki başta çocuklarımız olmak üzere, hayırseverlerimiz olmak üzere, ailelerimiz olmak üzere duyurduk. Bunun amacı şu, birincisi bizim tespitlerimizle yani 8017 çocuğu bu sisteme entegre etmek. Bu sisteme entegre ettikten sonra da sistemde çocuklarımıza yardım etmek isteyen hayırseverlerimiz bu sisteme giriyor ve bu sistemde yalnız çocuklarımızın bu arada kişisel verilerine ulaşma şansı yok. Orada herhangi bir çocuğumuzun kendi ihtiyaçlarını ifade ettiği butona basarak orada yardımcı olmaya çalışıyor. Örneğin kırtasiye ihtiyacı var, kırtasiye yardımında bulunuyor veya işte giysi ihtiyacı var, giysi ihtiyacı butonuna basıyor. Biz yardımsever vatandaşımızı o çocuğumuzla yüz yüze getirmeden aracılık yapıp bir manada yardım yapılmasına da vesile olmuş oluyoruz. Peki şöyle bir soru akla gelebilir. Yani çocuklarımızın örneğin bisiklet ihtiyacı var. Bu bisiklet ihtiyacını girdi ve herhangi bir hayırseverimiz bu ihtiyaca cevap vermedi veya bu ihtiyacın karşılanması yönünde herhangi bir teşebbüsü olmadı. Biz bu sefer devlet olarak, devletin kurumları olarak bu çocuğumuzun ihtiyacını gideriyoruz. Buradan şunu da özellikle ifade etmek isterim. Olabilir, bazen çocuklarımız bize ulaşamayabilir. Ama bu sistem vasıtasıyla hem eğitim, hem sağlık, hem din eğitimi, hem spor, hem maddi ihtiyaçları, hem fiziki ihtiyaçları, hem psikolojik ihtiyaçları, yani kısacası hayatın devamına dair ne tür ihtiyaçları varsa bu sistem üzerinden çocuklarımız bize iletebilir ve biz de bu çocuklarımıza Bu sistemi esas alarak ihtiyaçlarını karşılayıp diğer taraftan da yardımseverlerle buluşturuyoruz. Ben bu projemizin de Türkiye'ye model olacağını düşünüyorum. Çünkü biz yaklaşık 8017 çocuğumuzu şu anda bu projemiz çerçevesinde himaye ediyoruz. Diğer yandan da zaten Türkiye'nin en büyük öksüz ve yetim hareketi. O manada bu projemizin tüm Türkiye genelinde de model olabileceğini düşünüyoruz. Biz tabii bu projemizin daha çok desteklenmesi yönünde de çabamız her zaman olacaktır diyorum. Projemizin web tasarımı hayır.
Anne babalarını kaybetmiş yani.